Selamünaleyküm arkadaşlar. on yedi Eylül iki bin yirmi dört Cuma günündeyiz. Şu an köyümüzde ikindi vakti. Yaklaşık bir on beş dakika önce ikindi ezanı okudu. Ben de tarla sulayacağım. Tarlada semaverde çay yapıyoruz.
Dikkat et Mehmet. Fasulyeye bas.
Valla ot, ot fasulye değil, sarmaşık o. Sait'cim nasılsın?
İyiyim Mehmet. Sen nasılsın?
Allah razı olsun, evet.
Çay içmeye geldim.
Sait, Erdem, ben. Bir yandan semaverde çay yapıyoruz.
Tabii paşa da var.
Paşa'nın yanına geleceğim şimdi.
Yeni koş koş.
Güneş de yavaş yavaş köyümüzde batıyor. Evet, bu da Paşa mı koydunuz ismini?
Erdem gofret de mi getirdin ya? Paşa.
Paşa. Evet, köyümüzde bir tane köpek var. O da bu arkadaşlar.
Sağ olsun bize arkadaş.
Evet, nereye gitsek bizi takip ediyor. Ben havayla gidem de gelemem.
Tamam ben.
Evet arkadaşlar, deprem evlerinde de hızlı bir şekilde çalışmalar devam etmekte. Şu an e, istinat duvarı yapılmakta. Buradan görünüyorsa eğer, pek fazla görünmüyor ağaçlardan dolayı.
Kızarmayı bekleyen domatesler arkadaşlar. Burada reyhanlar var. Burada biberler var.
Ben o kadar seviyorum.
Burada da patlıcanlar var.
Mesela sen E R D M olsa tamam. E R D olsa. Sahip bilemedim. Yani ne bileyim ben ismini üretim şeyde kullanıp
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
yani hepsini